Fransa, Almanya, Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanlarının Berlin'de yaptığı toplantı sonrası Kiev ve Moskova arasında devam eden krizde çözüm ışığı göründü. Dört ülke liderinin Paris'te yapacağı toplantıya hazırlık niteliğindeki görüşmenin ardından Almanya Dışişleri Bakanı Frank Steinmeier açıklama yaptı. Alman Bakan Steinmeier, Ukrayna krizinde kayda değer ilerleme sağlandığını söyledi.
Wir wollen vor allen Dingen erreichen, dass heute von den Konfliktparteien Ukraine und Russland
Ukrayna ve Rusya'nın uzun süreli ateşkesi sağlama almasına ulaşmayı umut ediyoruz.
wir wollen das möglichst
Ayrıca ağır silahların yanında hafif silahların da çekildiğini konuşmak istiyoruz.
drei Themen zum Rückzug der schweren Waffen, auch der leichteren Waffen.
Alman Bakan ilgili ülkelerin Ukrayna'da yapılacak yerel seçimler için de temel prensiplerde anlaştığını duyurdu. Ekim ayında farklı tarihlerde yapılacak seçimlerin AGİT heyeti tarafından gözlemleneceği duyuruldu.